Aç acından yer soğan, borçlu doğar her doğan. Bu dünya sana da kalmayacak, fuck you mister.
Ezhel ismiyle tanıdığımız Ömer Sercan İpekçioğlu, sosyal medya kullanıcıları tarafından Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yazdığı iddia edilen bir acapella ile gündem oldu.
Her günümüz dert olan, çıktı bak yeter foyan. Özgürlüğüme şerh koyan, azıcık da bize de ver puan.
Rap şarkılarıyla sevilen ve geniş bir kitleye hitap eden Ezhel bir acapella yazdı. Ünlü rapçi yazdığı çalışmayı sosyal medya hesabından yayınladı.
Dükkan açık fermuar, ülkeyi zanneder fuar. Sen istiyorsan gel oyal.
Şarkılarıyla YouTube'da milyonlarca tık alan Ezhel, 2018 yılında uyuşturucu kullanımına özendirme gerekçesiyle tutuklanmıştı. 10 yıla kadar hapis istemiyle yargılanan şarkıcı daha sonra yargılandığı davadan beraat etmişti.
Yani bir sürü insan tanıdım. Türkiye'de adaleti gördüm diyebilirim yani. Daha sonraki hedeflerim müziğimi aynı hızla devam etmek, yaptığım şeyi yapmak.
Rapçi Ezhel yine bir acapella ile gündeme geldi. Ezhel'in hazırladığı bu çalışmanın Erdoğan'a yönelik olduğu iddia edildi. Ünlü rapçinin 50 saniyelik videosunda söylediği bazı sözler tepkiye neden oldu.
Sergion hiç yer mi lan hip hop bu bak biçer buhar. Vursam sanar hançer o an, emeklerimden ters oyan.
Ezhel'in videosu kısa zamanda sosyal medyanın gündemine oturdu.
Dükkan açık fermuar, ülkeyi zanneder fuar. Sen istiyorsan gel oyal. Tepem ve her ovam kan döker mi mert olan, pis ellerinde dert okan. Bu dünya sana da kalmayacak, fuck you mister.